Gülşah Yanaş podyumda. Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben bir arabesk sanatçısının back vokaliyim bugün. Evet, sahne alacağım onunla beraber.
Mesela?
Mesela
Arkadaş bunu soracağım.
Serkan Kaya,
Ha.
Ebru Gündeş, başka başka gibi gibi.
Tamam, sen düşüne dur o zaman. Emel.
Baştan ayağa çok beğendim. Her şeyi çok beğendim. Her şeyi.
Teşekkür ederim.
Çok zarif.
Melisa.
Ben de çok beğendim. Hatta şaşırttın yani beni. Çantan hariç. Onun dışında çok güzelsin. İçeride de söyledim.
Gülay.
Bugüne kadar geldiğin en güzel kıyafet ama yaz olmadığına göre, çünkü çizme but giymişsin. Ceket falan yok mu?
Sahneye çıkacağım ya o yüzden.
Tamam, yanlış anladım o zaman.
Gökçe.
Altın kışlık üstün yazlık olmuş. Yine başaramamışsın bana göre. Ceket alsaydın canım.
Sana göre hiçbir zaman başaramıyorum Gökçe vallahi artık yoruldum yani.
Ceket falan alsaydın bence.
Ne?
Ceket falan alsaydın.
Ceket alsaydın dedi Gökçe de.
Üst kısmı güzel ama. Benim de sesim gitti. Üst kısmı güzel ama elbisenin.
Teşekkür ederim.
Yani tulumunun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Jürinin karşısına bol şans.
Teşekkürler.
Beğendim galiba ya. Ben karar veremiyorum şu an ama. <laughs> Saçını beğenmedim.
Ya.
Öyle o çok kısa o at kuyruğu için bu boy. Ya onu böyle bir toparlasaydın ya da madem back vokalsin, back vokaller böyle at kuyruğuna bayılırlar. At kuyruğu da yapabilirdin düz ama. Öyle boğum boğum yaptın ya daha önce.
Hı hı.
O yüzden o bir uzun olabilirdi. Küpelerini sevmedim.
Hı hı.
Çıkartır mısın?
Tabii.
Bu ayakkabılar da dün Nihal'in ayağındaydı galiba.
Evet.
Kim kime verdi?
Ben Nihal'den istedim.
Nihal'in ayakkabısını sen bugün giydin.
Evet.
Yani standart bir ayakkabı herkes giyebilir ama sen de çok uzun boylu olmadığın için seni de yükseltmiş. Siyah mat bir deri olsaydı bu çorabın da...
Kaç numara ki ayağı?
Kaç numara ya?
37-38.
Küçükmüş.
Biraz.
Ama genel olarak ben beğendim bugün seni. İyisin.
Teşekkür ederim.
Nurella.
Vallahi üstündeki parçayı çok beğendim ben.
Teşekkür ederim.
Şu an böyle zaten gözüm uzağa görmüyor da. Ayağındakileri görmeyeyim ben. Ama üstündeki parçanın şeyi çok güzel, modeli çok hoş. Dantel karışımı var. O bileziği de bir çantaya takım olsun diye yaptın değil mi?
Yani yine sarı yüzükler taktığım için kolum çok boş kalsın istemedim.
Gülşah. Onları tak da aman
O yüzden taktım ama çıkarayım mı?
kolunu siyahlarla istiyorum böyle lekelemek, evet.
Bunu.
Ondan sonra nereye gidiyordun?
Arabesk sanatçısının back vokaliyim bugün.
Ki
Sahnede vokalistlik yapacağım <laughs> arkada.
Serkan Kaya'ya mı?
Serkan Kaya olur, Ebru Gündeş olur. Yıldız Tilbe olur.
Aa, Serkan Kaya da benim çok sevdiğim bir ses. Son zamanlarda şey yapıyoruz biz, klip çekiyoruz ona.
Ben de çok severim.
Ivana da seviyor. Kim o adam diyor bana. Tanımıyor o tabii ondan sonra. Dedim bir akşam seni götüreceğim oraya. Kaçta çıkıyor dedi. Dedim 1'de çıkıyor. Aa ben gidemem dedi.
Geç oluyor.
Geç olur diyor. Her neyse. Fena değilsin. Ben de beğendim bugün seni. Saçında bir şok istiyorum. Sen de saçında dengesizsin çok.
Saçımda. Saçım kısa.
Mesela dün çok güzel dedim. Düz fönlüydü saçın.
Evet.
Mesela bugün başka, yarın başka olacak biliyorum. Tanıyamıyorum ben seni bazen biliyor musun? Saçından ötürü. Ya da git şunu bir kızıl mızıl İrlanda kızılı yap
Ya saç boyasına alerjim var.
diyorum.
Bir kere boyattım, bayağı böyle dayak yemiş gibi.
Ha.
Organik boyalar var, bitkisel.
Bitkisel de boyadım, onda da aynısı oldu. Kaşınmaya ve şişmeye başladım enseme kadar.
Sen Kemal Doğulu'ya gidersin.
Giderim.
Belki bir güzellik yapar sana. Bir saç şovu yapar.
<laughs>
Bir de ben seni hiç tanımam yani o zaman. Ne dersin kanka?
Sen ne dersen o kanka. <laughs>
Estağfurullah. İvana ne dersin?
Oykucuğum, <laughs>
Canım.
Aa.
kurtar beni.
Gel.
Şimdi anlamışsındır belki.
<laughs> Gelin mi yanında? <laughs> Bak bak geliyorum bak.
Vallahi geliyor.
Ay Allah aşkına.
Valla valla geliyorum.
Allah aşkına bir daha da gel, orada beraber oturun, öyle kapatalım
Gel.
Bak Oykucuğum,
programı.
Beraber alalım kararları.
bak haydi Nur. Alıştım Nur'a ama Kemal bir bastı bugün.
Tamam.
İnanamadım yani.
Aa,
Ne yapıyormuşum?
Bayağı kıskandı.
sağdan sağdan mı geldi?
Ne yapıyormuşum ben?
Benim Nur'un şeyde karşı.
Sağdan sağdan geliyor musun? Böyle bir
Gel yanıma canım.
Bir
basmışsın.
Ben mi?
baskı, bir baskı.
Ha, baskı.
Anlatayım mı ben o zaman? Başlayayım mı anlatmaya?
Evet anlat ve ayağa kalkarak anlat.
Başlayayım mı anlatmaya?
Ha.
Anlat.
Yani liste çıkartacağım çünkü şu an. Bana bir rulo verin, açayım, böyle dökeyim, anlatayım o zaman.
Anlat.
Canım, devam et, buyur.
Aa. <laughs> İvanacığım boşalan koltuklar çabuk dolduruluyor.
Oh!
Canım zaten
Evet evet, hiç affedilmez biliyorsun.
Hiç affedilmiyor.
ben kendim yerine hiç korkmuyorum zaten. Benim yerim garanti.
Ha.
Hayatım ben Nur'la sohbet etmek için buraya oturdum. Yoksa senin koltuğuna oturmak benim işim değil. Başkaları oturuyor senin koltuğuna.
Ama benim koltuğumu kimse
Ay ya tutamıyorum bunu.
Ama söylesene, ben de niye kıvranıyorsun anlamadım
dolduramıyor.
Bir rahat konuşayım.
burada. Ha?
<laughs> Rahatlamak istiyorum.
İvana gördüler ayakkabın şahane.
Bitemiyorum. Ha?
Eteğini gördüler.
Ya,
Şuraya
Kemerini gördü Türk
ya.
yerleşeyim arasına. Ha?
halkı.
Tamam, yerleştim.
Bu lureksli kumaş bluzunu gördü.
Evet canım, yerim zaten Kemal doldurdu. Dolu şu anda Kemal gibi. Şimdi tülüm, tülüm. <laughs> Çok yakıştı ama yarım kaldı.
Teşekkür ederim.
Üzerindeki bir şey istedim. Gel canım yanımda.
Aa.
Gel gel gel.
Ha.
Üzerindeki böyle bir şey istedim. Bir ceket, bir şey.
Doğru.
Çanta ve her... Şimdi daha iyi görüyorum burada. Siyahlar hep siyah başka bir ton olduğu için biraz kesmiş seni ama bu ton olarak fena değil.
Hı.
Artık buradan. <laughs> Oyku ben seninleyim.
Sen ne kadar kalabileceksin burada çok merak ediyorum.
Seninleyim. Ay burada ne güzel enerji burada ya.
Ya.
Orada otur.
Rahatladım kızlar. Ne güzel. Sizi böyle görmek harika.
Hatta sen,
Hep böyle duracağım.
Ivana, Ivana, Ivana,
hatta
Bence koltuğu da şöyle.
Ivana.
Birisi bir şey mi söylüyor acaba? Bir ses geliyor arkamda.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bana bak bana.
İvana.
Aa, hiç anlamıyorum yani. Kim bu? Bir ses mi var kızlar? Ses mi diyorsunuz?
Ay İvana'nın
Aa şaka yapıyorsun, yardım edeyim. Eyvah. Tam ortaya şöyle, yıldız <laughs> oralara.
Kızlar.
İvana jüriden
Yerim elden gitti.
İvanacığım gel.
kovuldu.
Gel.
Allah aşkına gel.
Gel. Gel gel.
Yok canım, o senin için. Asıl sensin.
Yerim elden gitti.
Arkadaş hiç hayatta <laughs> işim olmaz.
Aşk, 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 aşk.
<laughs> Oo.
Bana da burası kaldı galiba.
Oyku rahatladın değil mi?
Vallahi rahatladım.
Vallahi süper. Ben burada devam edeceğim.
Bana buraya bir koltuk yapsın. <laughs>
<laughs> Kızım sen orada Yıldız otur.
Ben de yıldız otururum.
Arkadaş oturacak yer bulamadık.
Yer kalmadı.
Koca sezon yahu.
Tabii.
Hiç.
Orada zaten kalmayı düşünüyorum.
Oradan tarz mı değil mi Gülşah?
Sadece etek şey.
Tarz mı değil mi Gülşah?
Gülşen. Bak şimdi. Ceket almadın ama o kadar.
Çok büyük hakaret jüriye. Burada jürilerin jürisine büyük bir hakaret.
O kadar kötü değil canım benim.
Kızın arkasını döndürdü.
Tarsın.
Teşekkür ederim.
Nurella.
Çok özür dilerim.
Gülşah için karar.
Benim affım yok.
Ya ama yapmayın.
Rüküssün.
Eyvah.
Ya İvana Hanım ama.
Ya. Vallahi bilmiyorum, ben orada artık değilim.
Şaka, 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 şaka.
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 <laughs> Tarsın.
Sarsın.
Hiç Nur öyle eften püften sebeplerden insana kıyar mı?
Teşekkür ederim.
Hiç.
Tabii ki tarsın.
Yıldız aldın.
Teşekkür ederim.
Gülşah'cığım şu Zeynep'in yanına doğru geçebilirsin.
Bu tarz benim.
Son iki yarışmacımız az sonra 1000 liralık çekin sahibi belli olacak. Tabii ki bu arada karıştırılan bir durum var. Her gün 1000 lira evet yarışmacılarımız kazanıyorlar ama bu sezonun sonunda büyük ödül 100 bin lira olduğu gibi duruyor sevgili izleyiciler. İşte bunun için mücadele ediyorlar. Yanına kar kalıyor günlük 1000 liralar. Bakalım bugün kazanan kim olacak? Nazlı.
Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim. Moda da benim, trend de benim, gözler üstümde, bu tarz benim, bu tarz benim.